Selam herkese merhabalar, ben Serkan Yıldız, bir video ile daha karşınızdayım. Herkese iyi günler diliyorum. Gördüğünüz üzere böyle bir ürün aldım. A yüz birden aldım. Gördüğünüz gibi A yüz birin kutulaması harika. Sadece bir bantlama yapmışlar. Ee, bu Xiaomi'nin bir hava temizleme cihazı, yeni çıkmış modellerinden dördüncü seriden arkadaşlar. dört Lite modeli bu. Ee, tam ismi de Xiaomi Smart Air Purifier dört Lite diye geçiyor. Öncelikle neden bu modeli tercih ettim? Ee, uygun fiyatlı olduğu için tercih ettim. A yüz birde piyasanın en uygunuydu. E, iki bin yüz doksan dokuz T L'ye aldım bu cihazı. E, bu cihazda akıllı kontrol sistemi var. Yani telefonunuzdan kontrol edebiliyorsunuz. Ayrıca sesle komut verebiliyorsunuz. OK Google sistemi çalışıyor. Yine ayrıyetten, e, Alexa özelliği de var. Yani sesli komut olarak. Onun haricinde, e, işte kedi tüylerine, polenlere, e, sigara dumanına gibi kötü kokulara, e, yine bunun gibi ufak tefek, e, yirmi iki nokta beş mikronluk sanırım, e, virüs gibi böyle havada uçuşan, e, şeyleri temizlemeye yarıyor. Hava temizleme cihazı kötü kokuyu da giderdiği söyleniyor. E, bu sebeple tercih ettim. Bu model yeni çıkmasıyla beraber önünde ekranı var. AMOLED bir ekranı var. E, öyle bir artısı var. üç katlı bir filtreleme sistemi var. sıfır nokta üç mikrona kadar partiküllerden arındırabiliyor. Bu da güzel bir seçenek. Aynı zamanda ultra large, yani kırk üç metrekare alanda bu hava temizleme işlemini yapabiliyor. Yine bunların filtresi altı ay ile on iki ay gidiyor. E, bu hem olumlu hem olumsuz bir taraf. E, yani bir yıl filtreyi kullanmak iyi bir şey olabilir. Ama aynı zamanda, e, filtre değiştiriyor olmak, yıllık filtre maliyetlerini de düşünürsek, e, iki yılda ürün kendi fiyatını geçiyor gibi bir durum da oluyor. Bu ürünlerin en büyük olumsuzluğu bu. Onun haricinde yeni çıkan modelde kolay bir temizleme yöntemi de kullanılmış. Hemen kutumuzu açalım. Gördüğünüz gibi kutumuz, ben oturduğum halde küçük bir kutu. Çok fazla yer kaplamıyor. O yüzden de bu modeli tercih ettim. Ev için uygun olacaktır. Evet, öncelikle kutudan çıkan ürünlerimizi tekrar bir göstereyim. Şöyle bir büyük bir adaptörümüz var. Bunu da açalım. Bu arada cihaz fazla da elektrik tüketmiyor arkadaşlar. Çünkü sürekli çalışması gerekmeyecek. Zaten otomatik algılayabiliyor. Ya da akıllı kontrolle siz istediğiniz zaman çalışacak. Gece modu da var. Ee, şimdi bunlar dördüncü seride dört Lite, dört ve dört Pro olarak çıktı. dört Pro tabii ki pahalı ve iyi ve güçlü bir cihaz. Bu belki daha büyük alanlar için kullanılabilir. Ben özellikle bu modeli neden tercih ettim? Ee, hem hafif hem küçük arkadaşlar. Şöyle çok hafif.
Aynı zamanda çok yer kaplamıyor. Gördüğünüz üzere yine kırk üç metrekareyi temizliği olması güzel. Ekranı var, akıllı kontrolü var. Bunlar benim için yeterliydi. Ee, onun haricinde uygun fiyatlı olması da tabii güzel. dörtte e, iki bin yedi yüzlü fiyatları bulunabiliyor düz dört modeli. Bunu iki bin iki yüz T L'ye aldım. Şöyle memnun kalırsam, atıyorum bunu salonda kullandım diyelim. Memnun kaldım. Bir tane de yatak odasına alıp evde iki tane olmasını istiyorum gibi bir düşüncem var şu anda. Ee, küçük çocuklarım olduğu için bunu şimdi çocuklarımın yattığı alanda kullanacağım. Ama memnun kalırsam yaşam alanında, yani salonumuzda da bundan almayı düşünüyorum. Yani Pro modeline dört bin lira vereceğime iki tane dört Lite almayı düşündüm. Üçüncü seriye bakmadım hiç. üç C modeli var, üç H modeli var, üçün Pro'su var vesaire. Ama ben direkt yeni nesilden devam ettim. Gördüğünüz gibi dört Lite de gayet şık ve güzel duruyor. Çok hafif. Bunu istediğiniz gibi kullanabileceksiniz. E, zeminde de durabilir. Mesela ben şöyle bir konsol var. Salonda kullanacak olsam böyle konsola da koyabilirim. Yani çok kaba bir ürün değil. Ama zeminde dursa bence daha güzel olur. Bu arada üç yüz altmış derece havayı çekme imkanı var. Yani önden arkadan her yerden alabiliyor. Evet, cihazımız böyle. Ürünü kullanmaya başlayayım. Ee, biraz kurcalayayım. Ee, belki bir ay, iki ay, üç ay geçsin, altı ay geçsin. Memnun muyum, değil miyim, nasıl bir geri dönüş aldım, onunla ilgili bir video da gelecek. Ekranı ve akıllı kontrol ve sesli komut sistemi olması benim hoşuma gitti. Hemen şöyle bir ölçüsünü alalım. elli üç santim boyu var. yirmi beş buçuk santimde, pardon yirmi dört santimde derinliği var. Güzel, çok fazla yer kaplamıyor. Aktaracaklarım bu kadar. Kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Sabahın erken saatlerinde çocuklar uyurken çektim bu videoyu. Ee, umarım onlar da beğenecek, işimize yarayacak. Özellikle kış ayları geliyorken bunu almak güzel. Yine bu cihazın söylemediğim özelliklerinden bazısı da yine ortamın nemini ve sıcaklığını gösteriyor. Ee, nem kontrolü de yapabiliyorsunuz.